Değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. 2030 Yolu başlıklı bu anlamlı zirveye katılmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Turkuaz Medya Grubu'na çevre sorunlarına ilgileri nedeniyle teşekkür ediyorum. Bugün dünyanın en önemli gündemi iklim krizidir. Bu konuda alarm zili durmadan çalıyor. Aldığımız nefesten gıda zincirine kadar birçok alanı da etkiliyor. Değişimden yana adım atmazsak gelecekte açlık, kuraklık ve göçler dünyanın kaderi olacak. Attığımız her yanlış adım gelecek nesillerin felaketi olabilir. O nedenle 7'den 70'e çevreyle ilgili konuları son derece ciddiye almalıyız. Adeta küresel seferberlik şuuruyla hareket etmeliyiz. Çocuklarımızı ve gençlerimizi de bu sürece aktif biçimde dahil etmemiz gerekiyor. Lütfen onlara attıkları her adımda zararsızlık ilkesini gözetmelerini erken yaşlarda öğretelim. Gençlerin çevre duyarlılıkları ödev olarak hazırladıkları bilim projeleri ile sınırlı kalmasın. Bu projelerin sadece okul için olmadığını, iş hayatında karşılığı olduğunu görsünler. Pandemi dönemi bize birçok şeyi yeniden düşünme, değerlendirme imkanı verdi. Tabiatla ilişkilerimizi gözden geçirmek de bunlardan birisi. Bu zor dönemin bize şifa ile birlikte yeni farkındalıklar getirmesini diliyorum. Tüm katılımcıları muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.